Kültür ve Turizm Bakanlığımızın destekleriyle, kültür sanat muhabirlerimizin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz bu projede Tokat'tayız. Tarihi eserleri, müzeleri, yemek kültürü, geleneksel kültür unsurları, kültürel mirasıyla bambaşka bir şehir. Her yerinden tarih fışkırıyor. Burada kendimizi çok farklı hissettik. Her anlamda kendi evimizde, yuvamızda gibi hissettik. Atalarımızdan gelen mirasın gururunu yaşadık. İpek yolunun geçtiği bu topraklarda tarihin tüm izleri keyifle izlenebiliyor. Burada şey diyorlar, dokuz yüz adımda dokuz yüz yıl. bin iki yüzlü yıllardan bu tarihlere kadar e, binlerce eser, binlerce iz, tarihin, ataların, kültürlerin ayak izlerini yakalayabiliyorsunuz. Birbirinden güzel konaklar, birbirinden güzel hanlar, Ulu Cami inanılmazdı mesela, kale, e, yani her yerinden tarih fışkırıyor. Sadece şehir merkezi değil, ilçeler, bambaşka bir iklim. E, tarihi eserlerin çokluğu beni tabii çok etkiledi ve çok güzel korunmuş olması çok önemli. Günümüze kadar yani eksiksiz yapı bütünlüğünü koruyarak gelmiş. Ee, sonra burada sanatların e, izlerini çok güzel harmanlamışlar mimariyle. O konaklardaki işte oymacılıklar, deri, deri işleri, kalemkarlık, sanatla tarihin, kültürün birleşimini izledik. Böyle yani bir şiir gibi bir şehir burası. E, tabii alimleriyle, şairleriyle, ünlüleriyle, e, askerleriyle, paşalarıyla. Mesela Gazi Osman Paşa'nın konağını gezdik. İnanılmaz etkileyiciydi. E, bu topraklar için kan veren, can veren on beşliler türküsüne, o destana hayat veren, kendi canlarını vererek hayat veren çocuklarımızın hikayelerini burada yerinde dinledik. E, gerçekten çok etkileyici bir şehir burası. Yani rüya gibi bir şehir. Hem sizi zamanda yolculuk yaptırıyor, hem geçmişe götürüyor, hem bugünkü değerlerin hangi bedellerle bugüne kadar taşınabildiğini bize gösteriyor. Herkesin buraya gelip hem milli şuur açısından, hem turizm değerleri, hem kültürel miras açısından beni çok derinden etkiledi. Veni Vidi Vici hikayesini gördük burada. Evet. Gerçekten geldik, gördük, biz yenmedik, biz sevdik. Her zaman Tokat'a gelmek isteyeceksiniz, buraya geldik. Bir kere gelin, bağımlılık yapacak.
Redaktör haber nokta com.